Bu kapalı pazarın hem dış kaplamasını, hem izolasyonu, hem su izolasyonu ve özellikle satışlar yapmak için tezgahlarını hazırlayarak çok kısa bir vakitte hizmete açmak istiyoruz. Hizmete açtıktan sonra da şehrimizin değişik köşelerinde işportacı veya işte farklı yerlerde satış yapan vatandaşlarımızı artık sokaklarda olmalarını istemiyoruz. Buralarda yer verip vatandaşlarımıza huzurlu bir şekilde alışveriş yapabilecekleri bir pazar haline getirmek istiyoruz. Böyle bir düşünce var. Biz özellikle Atatürk Mahallesi'nde gidersek ve orada pazar kurarsak vatandaş gelmediğini ifade ediyorlar. Aslında bu konu etki ve tepki meselesi olduğunu görüyoruz. Burada şu anda esnaf olmadığı için vatandaşlarımız gelmiyor. Ki ilimizin en büyük mahallesindeyiz. Burada esnafımız olursa da vatandaşımızın geleceğine inanıyoruz. İnşallah en kısa vakitte bunu hizmete açıp vatandaşlarımızı bu konuda rahatlatmak istiyoruz.